Aklıma geldi. Gazali 1111 yılında vefat etti. 1131 yılında da Ömer Hayyam vefat etti. 1037 yılında da İbn Sina vefat etti. İbn Sina'yı ve Farabi'yi, Muallimi Sani derler Farabi'yi, tekfir etti Gazali. Kafirdir dedi onlar. Niye biliyor musun? Bir, dedi ki Gazali, Farabi ve İbn Sina'yı tekfir ediyor.
Gazali.
Gazali. Niye? İbn Sina ve Farabi diyor ki Allah küllü bilir, cüzü bilmez. Yani senin nasıl hareket edeceğini bilmez dedi. Hani Allahu Teala her şeyi bilir ya.
Hı hı.
Küllü iradeyi. Dedik ki küllü iradeyle oraya biz çay içecek miyiz, içmeyecek miyiz, dökecek miyiz, dökmeyecek miyiz? Oraya kaydetti Allah. Seçimi sana bıraktı. Cüz-i irade içerisinde. Diyor ki efendim Allahu Teala küllü. Aslında Descartes'in de böyle bir görüntü şeysi vardır, sözü vardır. Descartes. Hatta bunu Leibniz etikada işler. Hani etikanın tanrısı derler ya, Spinoza'nın tanrısı.
Evet.
Spinoza Descartes'in talebesidir. Spinoza Descartes'in talebesidir ve etikayı yazmıştır, ahlak kitabını. Onun için der ki Spinoza'nın tanrısı, hatta Einstein'a demişler ki ya Allah'a inanıyor musun? Ben Spinoza'nın tanrısına inanıyorum dedi. Şimdi orada Allah her şeyi oraya kaydetmiş. Küllü biliyor çünkü. Yani benim bu çayı içip içmeyeceğimi, döküp dökmeyeceğimi biliyor. Onun için bana hesap soruyor, niye döktün diyor da işte şeye vermedin diyor. Tahir Bey'e vermedin diyor. Ondan dolayı. Şimdi biri diyor ki, yani İbn Sina ile Farabi diyor ki Allah küllü bilir, cüzü bilmez diyor. Gazali diyor ki bir, kafirdir diyor bunlar. İki, diyor ki evren, kainat ezeli ve ebedidir. Bak, kainat ezeli ve ebedi olan kimdir? Allahu Teala.
Allah-u Teala.
Ama bugün astrofizikçiler ne düşünüyorlar? Diyorlar ki bugün var olan evrenin dışında devamlı genişleyen 10 üzeri 24 diyorlar öyle.
Hı hı.
Tabii onlar da biraz şeydir yani ihtilaf var. Çünkü bazı çalışmalar mesela Alamo Enstitüsü vardır. Alamo Amerika'da. Fizik Enstitüsü Alamo. Mesela orada yapılan çalışmalar var. Demin Santa Fe dedim. Bu Santa Fe'de bu özellikle kaotik sistemler fiziği üzerine çalışılıyor. Mesela onların Hubble teleskobu ile yapılan çalışmalarda farklı farklı sonuçlar çıkıyor. Ve diyorlar ki bir kısım astrofizikçiler diyor ki bu bizim bildiğimiz evrenin dışında da bir başka evren vardır. Evren ezeli ve ebedidir, sonsuzdur diyor. Ama bunu İbn Sina ve Farabi 1000 sene önce söyledi. Onun için tekfir edildi Gazali tarafından. Bir üçüncüsü ne biliyor musun?
Diyor ki, gene beyne geliyoruz burada. Diyor ki Allah diyor insanları mahşerde sadece ruh olarak diriltecek diyor. İbn Sina ve Farabi. Yani beden olarak değil, ruh olarak diriltecek.
Ruh olarak.
Onun için kafirdir dediler. Şimdi peki dedik ki bir aforizma okudunuz orada. İnsan denen varlık sadece moleküler, biyolojik varlık değil, sosyolojik, psikolojik de varlık değildir dedik.
Değil.
Nedir? Ruh da var bunda. Şimdi biz yapay zeka yapıyoruz değil mi? Robotlar, mobotlar, cyborgler, transhumanlar, bilmem ne, klonoidler, androidler, şunlar bunlar. Ama ruh yok. Bakın biz her şeyi robotlara yaptırabiliriz. Yapay zeka oradan diyoruz zaten, elektronik beyin diyoruz.
Ki artık o yapay zekalı robotlar hani mimikleri okuyarak duygu karşılığı bile verebiliyorlar.
Tabii, tabii.
Ama duyguyu yaşayabiliyorlar.
Aferin. Tebrikler. Onu söyleyecek. Senin adına zevk alamaz. Senin adına haz alamaz. Robot çay getirir, orayı süpürür, temizler, bilmem ne yapar.
Duyguyu okuyor. Mesela tebessüm.
Hayır, önemli değil. Sana da gülebilir.
Hı hı.
Ama sen şu çayı içerken almış olduğun tadı, aldığın lezzeti, aldığın hazzı senin yerine o alamaz. Böyle bir imkan yok. Şimdi biz bugün transhumanlar, işte bu klonoidlerden, yani işte kemiklerden, DNA'dan, saçının telinden, kanından, şuradan buradan bir DNA'sını alıp onu tekrar yapay zeka yapabiliyoruz. Yani senin aynen yapay zekanı işte kırışıklarına, saçının bilmem teline, gözünün rengine, şuna hepsine varıncaya kadar oraya otur.
Beni yapmak kolay olur herhalde hocam. Saç yok ya.
Saç yok çünkü diyorsun. <laughs> Ama oraya ruh ilave etmek lazım.
Hmm. Şimdi yani
Şu anda bu bugünkü bilimsel teknolojilerimiz çerçevesinde, bilgilerimizin ışığında bu mümkün değil. Fakat bilimde şöyle bir şey vardır. Bu kesin bu böyledir diyemeyiz. Bakın ne dedim? 4 sene önce, 5 sene önce yazmış olduğumuz kitapta böyle yazmıştık diyorum. Son yazdığım kitapta böyle diyorum. Bakın beyinsizsiniz 1, 2, 3, 4, 5.
hı hı.
Hepsinin içerisinde çok geniş bilgiler var. Çünkü daima progresyon gösteriyor. Yani ilerliyor. Yeni yeni kapılar açılıyor.